Merhabalar, Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Ben Ayça. Bugün günlerden bir Temmuz Perşembe ve hafta içi her gün olduğu gibi bugün de Nöbet Özel programıyla karşınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube ve Twitter platformları üzerinden ekranlarınıza yansıtıyoruz. iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üstünden yüz seksen bir gün geçti. Bugün protestoların yüz yetmiş dokuz, akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin de yüz yirmi ikinci günü. Yarın tam olarak direnişin altıncı ayına girmiş oluyor, altıncı ayını tamamlamış oluyoruz daha doğrusu. Burada Melih Bulu'nun Ocak ayında sarf ettiği bu krizin altı ay içerisinde biteceğini öngörüyorum sözlerini hatırlatmak istiyorum.
E, gördüğünüz gibi e, ve bildiğiniz gibi e, Boğaziçi protestoları, e, kayyum rektör protestoları altı ay içerisinde bitmek bir yana e, çeşitlenerek ve renklenerek devam ediyor ve her geçen gün daha da büyüyor aslında. Biz de Boğaziçi T V olarak bu süreçte yaşanan gelişmeleri, oluşan gündemleri ve e, etkinlik programlarını sizlere aktardık ve aktarmaya devam ediyoruz. Hafta içi her günde bu izlediğiniz Nöbet Özel programını yapıyoruz. Akademisyenlerimizin nöbet eylemi sürerken bir yandan da gündemden satır başlarıyla son durum bilgilendirmesinde bulunuyoruz. Bugünün gündeminden biraz bahsetmek istiyorum. Bugün konumuz İstanbul Sözleşmesi. on dokuz Mart Cuma gecesi yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmişti. Kararnamede Türkiye Cumhuriyeti adına on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde imzalanan ve Bakanlar Kurulu kararı ile onaylanan kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nin Türkiye Cumhuriyeti bakımından feshedilmesine karar verilmiştir ifadesine yer verilmişti. Mart'tan beri kadın hakları gruplarının önderliğinde pek çok protesto ve başka eylemlilikler gerçekleşti. O zamandan beri sık, sıkça tekrarlanan sloganlar arasında kararı geri çek, sözleşmeyi uygula var. Pek çok bildiride ve İstanbul Barosu'nun resmi sitesindeki açıklamada da uluslararası anlaşmalardan kararnameyle çıkılamayacağı için bu durumun hukuksuz olduğu da vurgulanmıştı. Avrupa Konseyi'ne çekilme kararının duyurulmasından üç ay sonra bir Temmuz'da, yani bugün, Türkiye resmi olarak İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi ve çekilen de ilk ülke oldu. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında eylemler gerçekleşecek. Kadın hakları savunucuları yaptıkları açıklamalarda Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiş olsa da haklarından vazgeçmediklerini ve mücadeleyi bırakmayacaklarını vurguladılar. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Başkanı Gülsüm, Gülsüm Kav da durum olumsuz ama iç hukukumuzda altı bin iki yüz seksen dört var. Kadınlar haklarının devam ettiğini bilmeliler. Bir nefes gibi soluduğumuz İstanbul Sözleşmesi'ni asla unutmayacağız. Varmış gibi mücadelemizi sürdüreceğiz sözlerini kullandı. Bugün saat yedide İstanbul'da Taksim ve Tünel'de bir eylem gerçekleşecek. Ankara'da eylem yeri Sakarya Caddesi ve eylem saat altı buçukta gerçekleşecek. İzmir'de de Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde yine altı buçukta bir eylem gerçekleşecek. Bunların dışında da pek çok ilimizde İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz eylemleri bugün yer alacak. Şimdi isterseniz tekrardan Güney Kampüs'e bağlanalım ve akademisyenlerin nöbet eylemini ekranlarınıza getirelim. Bugün akademisyenlerimiz yüz yirmi ikinci defa rektörlük binasına sırt dönme eylemlerini gerçekleştiriyorlar.
Öğrenciler her gün rektörlük binasına ya da yeni tabirle kayyumluk binasına kayyumluk tabelasını asıyorlar. Ancak öğrenciler bu tabelayı astıkları için haklarında pek çok okul içi disiplin soruşturması açıldı. Buna tepki olaraktan da akademisyenler artık bu kayyumluk tabelasını asıyorlar. Hem öğrencilerle direnişmek hem de e, yine akademisyenlerimizin taribi, e, tabiriyle kayyum olana kayyum denir sözleriyle e, bu, bu şekildeki direnişe destek veriyorlar. Şu anda ekranlarınızda izlediğiniz Nöbet Özel programı haricinde aslında pek çok da hafta içi, e, hafta sonu programımız var. Hafta sonları e, akademisyenlerimizin ve başka değerli konuklarımızı e, ağırladığımız serbest kürsü programımız var. Aynı zamanda bazı dosya konularının derinlemesine incele, incelediğimiz Büyüteç programımız var. E, daha sohbet programı tadında geçen Others programımız var ve ani gelişmelerle ilgili derin incelemeler yaptığımız sürmanşet programlarımız var. Birkaç hafta önceki e, serbest kürsü programımıza da e, değerli akademisyen Nüket Sırman ve feminist avukat Meriç Eyüboğlu konuk olmuşlardı ve onlarla da İstanbul Sözleşmesi'ni ve Türkiye'deki kadın hareketlerini konuşmuştuk. Bu yayınımızı izlemek isterseniz YouTube'daki kayıtlı videolar kısmına göz atabilirsiniz. Akademisyenlerimiz yüz yirmi ikinci nöbet eylemlerini alkışlarla sonlandırıyorlar.
Evet, akademisyenlerin yüz yirmi ikinci nöbet eylemi alkışlarla sonlandı. Birazdan ekranlarınıza rektörlük binasına kayyumluk tabelasının asılmasını getireceğiz. Bu hafta çok dolu dolu bir hafta geçirdik. Pazartesi günü e, okulun önünde e, gökkuşağı bayrağıyla, L G B T artı bayrağıyla yürüyüş yaptıkları gerekçesiyle e, tutuk, e, gözaltına alınan arkadaşlarımızın duruşması vardı. E, Salı günü e, Boğaziçi Üniversitesi Cinsel Tacizi Önleme Komisyonu CİTÖK e, Başkanı Cemre, e, Cemre Baytoğan, Koordinatörü Cemre Baytoğan'ın işten çıkarılması ile ilgili ve İstanbul Sözleşmesi ile ilgili okulda çeşitli eylemlilikler vardı. Bunları da yine Nöbet Özel programımızda ekranlarınıza getirdik. Dün nö- nöbetten sonra akademisyenlerimizin gerçekleştirdikleri açık ders serisinden bir, bir tanesini daha ekranlarınıza getirdik. Ee, sevgili Olcay Hocamızın Toplumsal Cinsiyet yüz bir isimli açık dersini izledik hep beraber. Bugün e, Türkiye'nin dört bir yanında demin de bahsettiğim gibi İstanbul Sözleşmesi ile ilgili eylemler gerçekleşiyor. Yarın da direnişin altıncı ayı kapsamında okulda pek çok etkinlik olacak. E, aslında biraz festival, biraz direniş, protestolar kapsa- e, tadında geçeceğini düşünüyoruz yarının. E, yarın okulda büyük bir konserler serisi olacak. Saat e, akşam sekizden gece gece yarılarına kadar devam etmesi planlanıyor. Aynı zamanda yine kampüste gerçekleşecek e, başka işte hazine avı, yine kostümlü etkinlikler gibi başka şeyler de olacak. Bunları heyecanla bekliyoruz hepimiz. E, akademisyenlerin kayyumluk tabelasını asmasını, bina, rektörlük binasına asmasını ekranlarınıza getirmeden önce size e, sosyal medya hesaplarımızı hatırlatmak istiyorum. Canlı yayınlarımızı YouTube, Twitch ve Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. E, çoğu programımızı YouTube ve Twitter üzerinden yayınlıyoruz. Ancak Others programımız gibi bazı Twitch'e özel yayınlarımız da oluyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda bir satranç turnuvası yapmıştık ve bunu Twitch üzerinden yayınlamıştık. Aynı zamanda bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Facebook, Instagram ve Twitter hesaplarımız var. Bu hesaplarımızdan program duyurularıyla birlikte son dakika gelişmelerinden sizlere haberdar ediyoruz. İletmek istediğiniz mesajlarınız ve dileklerinizi bize mail hesabımız üzerinden ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube sohbet kutusuna da bakıyoruz. Çan düğmesine tıklayarak YouTube'da yayın bildirimlerimizi alabilirsiniz. Böylece biz ani bir durumda, ani bir gelişmeyle yayına girdiğimiz zaman siz de bu yayını kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda Patreon hesabımız da var. Buradan bize maddi destek sağlayabilirsiniz. Şu ana kadar destek olmuş herkese de çok teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı zamanda YouTube sohbet kutusundan bize ilettiğiniz güzel dilekleriniz ve mesajlarınız için de tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, birazdan ekranlarınıza e, akademisyenlerin kayyumluk tabelasını asmalarını getireceğiz. Bunun için hazırlıklarımız sürüyor. Bu sırada geçtiğimiz hafta yaptığımız bazı yayınlardan bahsetmek istiyorum. Ee, geçtiğimiz pazartesi günü Validebağ Korusu hakkında Avukat Onur Cingil'le bir sürmanşet programımız oldu. Dediğim gibi bu sürmanşet programları o sırada gündem olan önemli konularla ilgili hemen bir konuk ayarlıyoruz ve böyle hızlı programlar e, yaratmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda da İstanbul Milletvekili, H D P Milletvekili Hüda Kaya ile e, H D P İzmir binasına yapılan silahlı saldırıyı konuştuğumuz bir programımız olmuştu. Demin bahsettiğim gibi bu e, rektörlük binasına kayyumluk tabelasının asılması sebebiyle pek çok öğrenciye disiplin soruşturmaları açıldı. Bunlar aslında tek soruşturmalar değil. E, şu anda okulda pek çok öğrenciye binalara e, pankart astıkları gerekçesiyle, bu şekilde kayyumluk tabelası yaptıkları gerekçesiyle, slogan attıkları, basın açıklaması okudukları ve pek çok başka aslında haklar kapsamında korunan eylemlilikler sebebiyle disiplin soruşturmaları açılmış durumda. Ve akademisyenler buna karşı e, kayyumluk tabelasını astıktan sonra birazdan bir açıklama yapacaklar. E, şu anda e, yüzlerce arkadaşımıza disiplin soruşturması açılmış durumda ve hatta bu soruşturmaların bir kısmının, e, burada itham edilen suçlamaların bir kısmının asılsız olduğunu da biliyoruz. Kişiler, e, kend, yani öğrenciler okula bile gelmedikleri günlerde yap, yaptıkları söylenen suçlarla disiplin soruşturmaları açılmış durumda. Evet, e, şu anda bilgisi geldi ki e, akademisyenler bu, e, bu demin söylediğim disiplin soruşturmaları ile ilgili açıklamayı öğrenciler birazcık geldikten sonra yapacaklarmış. E, bu gelişmeyi şu anda ekranlarınıza getiremezsek de kaydını sosyal medya hesaplarımızdan paylaşabiliriz. Aynı zamanda e, sevgili Can Candan hocamızın Twitter hesabından ve Instagram hesabından e, nöbet sırasında çekmiş olduğu güzel fotoğrafları görebilirsiniz. Kendisi aynı zamanda basın açıklamalarının e, yüksek kalite görüntülerini de alıyor. Bu kayıtlara da e, Can Candan hocamızın Twitter ve Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Evet, biraz da beklerken e, Boğaziçi T V'den bahsetmek istiyorum. Boğaziçi T V on dokuz Şubat'tan bu yana Twitch, YouTube ve Twitter üzerinden yayınlarını sürdürüyor. Kampüs içerisine basın mensuplarının alınmamasından yola çıkarak protesto etkinliklerini halka ulaştırabilmek amacıyla kurulduk. Gönüllü öğrenciler ve mezunlardan oluşuyoruz. Çok yakında e, dördüncü ayımızı tamamladık. Temmuz on dokuzda da beşinci ayımızı tamamlamış olacağız. E, bu sırada olan gelişmelerin hiçbirini kaçırmamaya çalışıyoruz. E, sizler de bize e, yayınlarımızda hep çok destek oluyorsunuz. Güzel yorumlarınızı paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz bunlar için.
Sanırım akademisyenlerin bu basın açıklaması ve kayyum tabelasının asılması birazcık gecikecek. O yüzden ben artık bu yayını kapatmak istiyorum. Sizlere tekrardan bugün gerçekleşecek İstanbul Sözleşmesi eylemlerini hatırlatarak kapatayım. Bugün saat yedide Taksim'de, Büyük İstanbul'da büyük bir İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Bugün resmi olarak Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiş olsa da kazandıklarımızdan vazgeçmiyoruz eylemi gerçekleşecek. Bugünlük Nöbet Özel programımızdan bu kadar. Ben Ayça, yarın görüşmek üzere.